Herkese merhabalar, Otomerkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaklaşan seyahatler ve bayramlarla birlikte yoldaki güvenliğinizi inceleyeceğiz. Otomerkezi nokta net olarak sürücülerimizin ve müşterilerimizin güvenliği bizim için oldukça önemli. İlk olarak bir sürücü olarak boyun ve bel ayarlarınızı, sürücü koltuğunuzu kendinize göre ayarlamanız gerekmektedir. İkinci olarak sürücü ve yolcuların eksiksiz ve nizami bir şekilde emniyet kemerlerini takmaları gerekir. Yola çıktığınız zaman mutlaka hız limitlerine ve uyarı levhalarına uymalısınız. Ve en önemli özelliklerden bir tanesi yoldayken mutlaka sürüş mesafenizi öndeki ve arkanızdaki araçla korumaya dikkat etmelisiniz. Yolculuk yapacağınız esnada gideceğiniz yoldaki hava şartlarını ve bütün tedbirleri mutlaka almanız gerekmektedir. Özellikle aracınızın bir multimedya desteği yoksa mutlaka telefonunuz sürüş modunda olmalı ve sessize almalısınız. Yoldayken telefonla uğraşmak size büyük zararlar verebilir. Ve özellikle, e, yolda uzun bir yol gidiyorsanız eğer iki saatte bir mola vermeye dikkat edin ki yolda yorgun düşmeyin. Yolculuk boyunca mutlaka yoldaki scooter, motor, bisiklet ve yayalara dikkat etmeniz gerekmektedir. Kesinlikle uyarıcı ya da alkol içeren bir maddeyle yolculuk yapmamanız oldukça sizin açınızdan ve çevrenizdeki insanlar açısından önem arz ediyor. Ve sürüş sırasında sakin bir şekilde temkinli hareketler yaparak, e, sağınızdan ve solunuzdan gelebilecek tehlikelere mutlaka gözünüz açık olmalı. En son olarak da görüşünüzü mutlaka keskinleştirmeniz gerekiyor. Göz probleminiz, renk körlüğünüz ya da destek almanız gereken herhangi bir sağlık problemi olabilmektedir. Gözlüğünüzü, kontak lensinizi ya da varsa numaralı gözlük, güneş gözlüğü herhangi bir aksesuardan destek alabilirsiniz. Bu da sizin için oldukça önemli bir konu. Yolculuk boyunca yanınızda sıvı içecekler olması sizin avantajınıza olacaktır. Çünkü hararetli yolculuklarda bunlar iç açıcı olabiliyor. Varsa on iki yaşından küçük çocuklarınızı mutlaka arka koltuğa emniyet kemeri ya da çocuk koltuğu desteği alarak oturtmanızda fayda olacaktır. Ve kalabalık yollarda asla karşılaşmanızı istemediğimiz fakat maalesef denk gelinebilen kaza olayları için mutlaka aracınızda kaza tespit tutanağını bulundurmanız gerekmektedir. Olası durumlarda oldukça iş görecek bir işlem oluyor bu. Yol güvenliği için sürücünün yanı sıra araç bakım ve kontrollerini eksiksiz yapmak da sizin için oldukça önemli. Zaten bir sürücü olarak en büyük sorumluluğunuz aracınızın bakımlarını aksatmadan düzenli bir şekilde yaptırmak. Fakat yine de yola çıkmadan önce aracınızın mutlaka silecek, far, sürüş ayarları gibi motoruna, aküsünü kontrol etmeniz gerekmektedir. Ee, öncelikli olarak aracınızı bir servis noktasında motor bakım yağlarını, silecek sularını ya da farklı içerisindeki sıvı ayarlarını eksiksiz baktırmanız gerekiyor. Bunun dışında yolculuk sırasında aracınızın tekerlekleri de oldukça önemli. Uygun bir hava basıncı ya da deforme olmamış bir lastikle yola çıkmanız sizin avantajınız olacaktır.
Bunun dışında aracınızla yolculuk yapmadan önce mutlaka bir kez çalıştırıp fren ve gaz sesini, motorun çalışma sesini dinlemeniz gerekmektedir. Ve son olarak da aracınızın akü durumunu kontrol edin. Uzun yolculuklarda tükenilen bir aküyle yarı yolda kalma ihtimaliniz oldukça yüksek.